Mozaik Yayınlarından herkese selamlar. Bugün öğrencilerimizle birlikte 3. ünitenin ilk testini detaylı bir şekilde çözeceğiz. Hadi vakit kaybetmeyelim, hemen sorulara başlayalım. Bu testte toplamda 6 soru cevaplandıracağız ve ilk sorudayız. Soruya baktığımızda bu bilgi ve haritaya göre hangilerine ulaşılabilir? Bize bu sorulmuş arkadaşlar. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra ordunun dağıtılması ve Osmanlı yönetiminin işgallere karşı tedbir alamaması, işgallerin artarak devam etmesine neden olmuştur. İtilaf Devletleri Sevr Barış Antlaşması'nın imzalanmasıyla Osmanlı Devleti'ni parçalama girişimlerine hız vermiş, ancak Türk milleti bu anlaşmayı kabul etmeyerek işgallere karşı milli mücadeleyi başlatmıştır. Peki bilgiyi okuduk, haritaya bakalım. Haritada Batı cephesini görüyoruz. Batı cephesinde özellikle Yunanlarla savaştığımız harita üzerinden görülüyor. Yeşil renkle Güney cephesi gösterilmiş ve burada özellikle Fransızlarla savaştığımız gözüküyor. Pembe renk ile Doğu cephesi görüntülenmiş ve burada da Ermenilerle savaştığımız gözüküyor. Peki şimdi buraya bakarsak eğer Türk halkı işgallere karşı tepkisiz kalmamıştır. Bence bu bilgi doğrudur. Çünkü Türk milleti bu anlaşmayı kabul etmeyerek işgallere karşı milli mücadeleyi başlatmıştır dedi. O yüzden bir numara doğrudur. Güney cephesinde düzenli ordu sayesinde Fransızlar yenilmiştir. Şimdi evet, güneyde Fransızlarla savaştığımızı görüyoruz. Ancak düzenli orduyla mı savaştık, Kuvayi Milliye ile mi savaştık, onları yendik mi, yenildik mi bunu görmüyoruz. O yüzden 2 numaralı bilgi kesinlikle yanlış olacaktır. O yüzden A ve C'yi eleyebilirim. Hatta Denizli'yi de eleyebilirim. Çünkü orada da 2 var. 1 ve 4 çıkacak gibi emin olalım. Osmanlı Devleti Sovyetler Birliği ile Ermenilere karşı birlikte hareket etmiştir. Şimdi Ermenilerle savaştığımızı doğuda görüyoruz. Ancak kiminle birlikteyiz ya da tek başımıza mıyız? Haritada böyle bir bilgi yok. Zaten bilgilerde de böyle bir bilgi yok. O yüzden 3 numarayı siliyorum. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Yunanlar, Ermeniler ve Fransızlar işgale başlamışlardır. Bakın altını çizdiğim yerlerden Ermeniler, Yunanlar ve Fransızların işgale başladığını, dolayısıyla buralarda o yüzden işgalden dolayı cephe açıldığını söyleyebiliriz. Yani 4 de doğrudur. Cevabımız 1 4'ün olduğu B şıkkı olacaktır. İkinci soru. Kazım Karabekir'in bu sözünden yola çıkarak hangilerine ulaşılabilir? Kazım Karabekir Ermenilerle imzalanan Gümrü Antlaşması ile ilgili şunları söylemiştir. Ermenilere Sevr Barış Antlaşması'ndaki imzalarını geri aldırdık. Anlaşma şartı olarak Ankara hükümetinin istediği 2000 tüfek, 3 batarya ve 40 makinalı tüfeği Ermenilerden aldım demiş. Peki bakalım hangilerine ulaşabileceğiz? Ermeniler doğudaki iddialarından vazgeçmişlerdir. Bence doğrudur çünkü Sevr Antlaşması'ndaki imzalarını geri aldırdık cümlesi bizi bir numaraya net bir şekilde götürür.
Türk ordusunun teçhizat ihtiyacının bir kısmı karşılanmıştır. Bence bunu da doğru sayabiliriz. Çünkü Ermenilerden 2000 tüfek, 3 batarya, 40 makinalı tüfeği almışız. Kendimiz kullanacağız demektir. O yüzden 2 numarada doğrudur. TBMM ilk diplomatik başarısını elde etmiştir. Metne baktığımızda Kazım Karabekir'in sözünde masaya oturup bir başarı aldığımıza dair bir şey yok. Burada Gümrü Anlaşması ile ilgili sadece şunu söylüyor. Diyor ki bu bizim için bir zaferdir ama ilk mi? Bunu bilmiyoruz işte. O yüzden bunu alamayız arkadaşlar. Cevabımız 1-2'nin olduğu A şıkkı olacaktır. Üçüncü soruya geldik. Üçüncü soruda buna göre öğretmen Sevr Anlaşması'nın geçersizliğini ispatlamak için Gümrü Anlaşması'nın hangi maddesini örnek göstermelidir? Sosyal bilgiler öğretmeni derste Gümrü Anlaşması ile ilgili olarak Sevr Barış Anlaşması'nın geçersizliği ilk kez uluslararası anlaşmada onaylanmıştır demiştir. Peki bakalım, TBMM ve Ermenistan sınırlarında olan insanlar eşit haklara sahip olacaktır. Bu Sevr'in geçersizliğini ispatlamakla ilgili bir Gümrü maddesi değildir. Bu sadece halkların eşit olduğu vurgulanıyor. TBMM'ye aykırı olan anlaşmaları Ermenistan kabul etmeyecektir. Bak işte tam olarak bu olur. Çünkü bize aykırı olan Sevr Anlaşması'dır. Bu cümleye göre de otomatikman Gümrü Anlaşması'nın bu cümlesine göre de Sevr'i yok saymış olacaklar. Ermenistan kötü duruma düşerse TBMM destek çıkacaktır. Bu madde Sevr'in geçersizliği ile alakalı değildir. İki devlet arası diplomatik ilişkilere başlanacaktır. Yine bunu da alamayız. Cevabımız B şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlar. Geldik testimizin dördüncü sorusuna. Bu antlaşmaya göre Gümrü Anlaşması'nın bu maddeleri incelendiğinde hangilerine ulaşılabilir demiş. 24 Eylül 1920 tarihinde Kazım Karabekir Paşa komutasındaki Türk ordusu Ermeni saldırılarını önlemek için harekete geçmiştir. Ermeniler yenilgiye uğramış ve barış istemek zorunda kalmıştır. 2-3 Aralık 1920'de Büyük Millet Meclisi hükümeti ile Ermenistan arasında Gümrü Anlaşması imzalanmıştır. Bakalım maddelere. Kars ve çevresi Türkiye'ye geri verilecek. Aras Nehri Türkiye ile Ermenistan arasında sınır olarak belirlenecek. Ermenistan, Sevr Barış Anlaşması ve Türkiye aleyhine olan diğer anlaşmaları tanımayacak. Sevr Barış Anlaşması ile Ermenistan'a verilmesi öngörülen Anadolu topraklarından vazgeçecektir. İki ülke arasında diplomatik ilişkiler kurulacak, telgraf ve telefon gibi iletişim imkanları sağlanacaktır dedi. Peki bakalım. Sınırların tespitinde doğal unsurlardan yararlanılmıştır. Doğrudur arkadaşlar. Çünkü bakın burada Aras Nehri iki ülke arası sınır olacakmış. Yani doğal bir unsur kullanılmış sınır olarak. Dolayısıyla bir numara doğrudur. BMM ile Ermenistan arasında diplomatik ilişkiler kurulmuştur. Bakın son cümlede zaten diplomatik ilişkiler kurulacak cümlesinden direkt olarak ikinci öncülü de alabilirsiniz.
İki ülke arasında siyasi ilişkilerin artması amaçlanmıştır. Bunu da doğru kabul edebilirsiniz. İki ülke oturup masada görüşüyorlarsa aramızdaki ilişkiler düzelsin istiyorlardır. Dolayısıyla üçü de kabul edebiliriz. Türkiye kaybettiği toprakların bir kısmını geri almıştır. Bakın şurada ne diyordu? Kars ve çevresi Türkiye'ye geri verilecek. Demek ki daha önce kaybettik ki geri veriliyor. O yüzden bu da doğru kabul ederiz. Hepsi doğru olduğuna göre cevabımız D şıkkıdır. Beşinci soru. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? 19. yüzyıla kadar Türkler ve Ermeniler birlikte yaşamaktaydılar. Ermeniler milliyetçilik fikrini ortaya attığı her millet kendi devletini kurabilir teziyle isyan hareketlerine girişmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nda Kafkas cephesinde Ruslardan destek alan Ermeniler, Rusların 1917 Bolşevik ihtilaliyle savaştan çekilmesiyle aradıkları desteği İngiltere, ABD ve Fransa'dan görmüştür. Batılı devletlerden destek alan Ermeniler, Mondros'un 24. maddesine ve Wilson ilkelerine dayanarak bağımsız bir devlet kurmak amacıyla harekete geçmiştir. Ayrıca Paris Barış Konferansı'nda da Doğu Anadolu'da ABD mandasında bir Ermenistan devleti kurulması kararlaştırılmıştır dedi. Bakalım hangisine ulaşamayacağız. A. Milliyetçilik fikri yüzyıllardır süren Türk-Ermeni birliğini bozmuştur. Bence buna ulaşabiliriz. Çünkü bakın milliyetçilik fikri neymiş? Her millet kendine devlet kurabilir. Ermeniler bundan dolayı isyan çıkartmışlar. Yani birlik beraberlik bundan sonra azalacaktır. Yani A şıkkına net bir şekilde ulaşabilirim. Ermeniler isyan hareketlerinde Avrupalı devletlerin desteğini almıştır. Bakın burada Rusların desteğinden hemen sonra kim tarafından desteklendiğini söylemişti bizlere. İngiltere, ABD ve Fransa'dan destek görmüş. Dolayısıyla orada iki tane Avrupalı devlet görüyorum. İngiltere ve Fransa. B de doğrudur. Osmanlı Devleti toprak bütünlüğünü korumak için harekete geçmiştir. Bu bilgilere baktığımda Osmanlı'nın toprak bütünlüğümüzü korumakla ilgili bir önlem aldığına dair ben bir şey göremiyorum. Uluslararası konferansla Ermenilere bağımsızlık verilmek istenmiştir. Bakın son cümleye bakarsanız eğer ayrıca Paris Barış Konferansı'nda Ermenistan Devleti kurulması dedi. Buradan da Denizli'yi net bir şekilde alabiliriz. Ulaşılamaz olarak verilen cevabımız C şıkkıdır. 6. Bu metne göre Doğu cephesi ile ilgili hangilerine ulaşılabilir? Rusya'daki karışıklıklardan yararlanarak bağımsızlıklarını ilan eden Ermeni ve Gürcüler Wilson ilkelerini kendilerine göre yorumlayarak Doğu Anadolu'nun kendilerine verilmesini istemişlerdir. Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra Osmanlı orduları önce Kafkasları ardından Doğu'nun sınır bölgelerini boşaltmışlardır. Türk birliklerinin çekilmesinden sonra işgal hareketlerini hızlandıran Ermeniler yerli Müslüman halka insanlık dışı davranışlarda bulunmuştur. Bunun üzerine Büyük Millet Meclisi hükümeti Ermenilere savaş açmış, 15. Kolordu Komutanı Kazım Karabekir komutasındaki Türk birlikleri de 1920'de taarruza geçmiştir dedi.
Bakalım hangilerine ulaşabileceğiz. Ermeniler Wilson ilkelerini kendi çıkarlarına göre yorumlamıştır. Bakın şurada bir cümle vardı. Wilson ilkelerini kendilerine göre yorumlayarak. Burası tam olarak bana biri aldırır. Mondros Mütarekesi ile doğuda toprak kayıpları yaşanmıştır. Şimdi Mondros'tan sonra Kafkaslar, ardından doğu sınırlarını Osmanlı ordusu boşaltıyor. Buraya göre düşünürseniz eğer Doğu Anadolu topraklarının kaybolduğuna dair bilgiyi doğru olarak kabul edebilirsiniz. Doğuda yaşanan gelişmeler sonucu BMM hükümeti askeri harekete girmiştir. Bakın BMM hükümetinin başında Kazım Karabekir'in ordusu bulunuyor ve burada da taarruza geçmiştir bilgisi bizi son cümle, üçüncü cümleye götürür. Yani üçünü de doğru kabul ettiğimize göre cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, böylece testimizi tamamlıyoruz. Diğer testlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.